Evet arkadaşlar. Yine İsa Kavruk'la TÜRKİYEMİN Taşı Toprağı kanalındayız. Damarımız bitti sayılır. Hemen şöyle uzaktan bir çekim yapayım şöyle. Gördüğünüz gibi. Son bir taşım kaldı içeride. O da büyük bir taş. Büyük bir taş olduğu gözüküyor. Şöyle uç kısmı içeriye doğru saplanmış şekilde. Bakalım arkadaşlar uç kısmı nasıl çıkacak. Hemen şöyle onu şöyle yavaşça arkadaşlar şöyle çıkarıyorum. Evet. Uç kısmı yok. Ancak gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir taş. Yine büyük bir kristal. Şu şekilde göstereyim sizlere. Ucu maalesef uç kısmı bu yanmadan dolayı oluşmamış muhtemelen. Damarımız bu şekilde sona erdi arkadaşlar. Şimdi çıkarmış olduğumuz taşları sizlere tekrar göstermek istiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar, bu uç kısmı olmayan bir kuvars köşeli taşımız. Bu şöyle ilk çıkardığımız büyük taşımız. Yine şurada şöyle güzel büyük bir taşımız var. Evet arkadaşlar, yine şurada şöyle bir uç kısmı oluşmamış. Ancak yine köşeleri belli. Çok güzel bir taşımız var. Yine şöyle uç kısmı değişik oluşumu arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi uç kısımları değişik bir oluşum. Şu şekilde bir taşımız çıktı arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar bugünkü damarımızdan çıkan taşlar. Evet arkadaşlar, şöyle 3-4 tane de küçük kristal uçlarımız çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
Çok güzel kolyelik. Bu çift uçlu arkadaşlar. Öyle gördüğünüz gibi çift uçlu. Her iki tarafında da uç mevcut. Zaman zaman bölgeden böyle çift uçlu taşlarımız çıkıyor. Şöyle güzel. Şöyle güzel bir yine uç kısmı pek şu şekilde, ancak şu taraftan baktığımızda güzel bir taşımız var. Arkadaşlar şöyle kristallerimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir taraftan baktığınızda diğer tarafını görebiliyorsunuz. Harika kristaller. Güzel bir uç. Yine ayrıca çok güzel şeffaf bir kristal. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizlere destek vermeyi unutmayınız. Bize destek verdiğiniz için ayrıca sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İzlemek istiyorsanız tekrar tekrar size hatırlatıyorum. İsa Kavruk'la TÜRKİYEMİN Taşı Toprağı kanalını YouTube'dan abone olup bu çekimleri izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.